Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sango ve Engin Altan düz yatan hayranlarını uyarmıştı. Çöp adam ismli Star TV dizisi 2-ci sezonu kötü başlanğıcı çapdı. 2-ci sezonda böyük ilgi çəkən izleyicilər ekranı taşımaya başlayaraq Çöp adam dizisində sezonun sonuna doğru qayb etdiyi izleyici nədəyilə sıxıntılar bir süreç yaşadı. Ancaq Star TV-də yapımçı firmasının davam etməsi qararlı bir çox dizi həyranlarını məmnun etdi. Fakat tam da bu süreçte Engin Altan düz yatan Elçin Sango hayranları çapadan dizisi hikayesi olarak ikinci sezonda da ilerlemesini pek de mümkün olmadığını, dizinin güzel bir final ile verilmesini gerektirdiğini yazan uyarılarla dolu paylaşımlar yapıldı. çapadan Adam dizisi, Bey ve Tamer karakterlerinin kaybolan bebeği üzerine kurulan duygulu yüklü ikinci sezon hikayesi dizinin sadece...